Birinci sorumuzu çözelim arkadaşlar. Aşağıda izometrik kağıda çizilmiş yapılardan hangisinin kodu LV32'dir demiş. Hemen A seçeneğiyle başlayalım. Renkleriyle kodlarını belirleyelim. Turuncu olan arkadaşlar V'dir. Yeşil olan L, sarı olan ise 3'tür. Yani A seçeneğinin kodu LV3'tür. Bu yüzden yanlış ifade. B seçeneğinde yeşil olan V, turuncu olan L, sarılar ise 3'tür arkadaşlar. Buradan da L ve 3, 3 olarak kodunu bulabiliriz. B seçeneği de yanlış. C seçeneğine baktığımız zaman yeşil V, şuradaki sarı L, dikdörtgen olan ifademiz 3. Şurada küçük olan ise 2 birim 2, yani L ve 3 2'dir. Doğru cevabı bulduk. D seçeneğine de bakalım. V, D, 3, 2. Yani V, D, 3, 2. Bu da yanlış ifade. Doğru cevabımız C seçeneği.